Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep. Bugün sizlerle 3 tane renkten oluşan güzel bir bebek battaniyesi anlatımı ile karşınızdayım. Tığ numaram ise 2,5 mm arkadaşlar. Evet, battaniyenizin renk sayısını artırabileceğiniz gibi azaltabilirsiniz. Videomuza geçmeden önce YouTube kanalıma abone olun lütfen. Desteklerinizi benden esirgemeyin. Abone olmak ücretsiz. Evet, şimdi model anlatımına başlayalım. Evet, bismillah diyelim ve hemen zincir çekimiyle modelimize başlayalım. Arkadaşlar her battaniyede olduğu gibi bu battaniyemizde de zincirlerimizi olabildiğince gevşek çekmeye çalışalım ki modelimizi kurdukça kastırmalar, büzdürmeler olmasın. Evet, ben bir miktar zincir çekip devam edeyim. Evet, ben ufak bir model anlatacağım için bir miktar zincirimi çektim. Burada zincirinizi nasıl belirleyeceksiniz arkadaşlar? En çok soru aldığım konulardan birisi de bu. Bir bebek battaniyesine başlarken zincir sayısından ziyade arkadaşlar zincirlerinizi bolca çekin, metreyle ölçün. Diyelim 100 santim genişliğinde yapacaksınız. Zincirinizi metreyle ölçtüğünüzde 100 santime geldikten sonra ekstra 10-15 santim daha ilave ederseniz modeli kurduktan sonra fazla gelen kısmı geriye doğru keseriz ve ilmeğimizi kapatırız. Açılma olmayacaktır. Modeli kurduktan sonra eksik gelmesi daha kötü. O yüzden bolca zincirinizi çekmekte hiçbir sakınca yok. Dediğim gibi ben sayı belirtmeksizin zincirimi çektim. Şimdi trabzanlar kurmamız gerekiyor ilk başta. Bunun için hemen ekstradan 3 tane zincirimi çekiyorum. Üstüne alıp geriye doğru 4. zincir yuvasına bir kere sarıp iki kere de çıkarttığım trabzanımı yapıyorum. Üstüne aldım ve yanındaki zincir yuvasına ikili trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde sona kadar yapacağız. Battaniyemizin kurulumunda trabzan sayımız 6 ve 6'nın katları şeklinde olacak arkadaşlar. Her 6 trabzanda bir motif olacak. Ve ben başta 2 tane trabzan ve sonda da 2 tane trabzan yapacağım için artı 4 trabzanımız olacak. 6 ve 6'nın katları artı 4 trabzan. Sayınızı buna göre rahatlıkla kurabilirsiniz. Tabii yanlarda ben başta ve sonda ikişer tane bırakacağım. Sizler daha fazla bırakmak istiyorsanız onu da hesaplayarak yapabilirsiniz. Şimdi ben trabzanlarımı tamamlayıp geleyim.
Evet, ben burada trabzanlarımı hazırladım. Ufak bir model hazırlayacağım için 3 tane motif yapacağım. 6, 12, 18. 18 tane trabzanımı yaptıktan sonra artı 4 yaptım. 2 tane başta, 2 tane sonda. 22 tane trabzanımı yaptım. Sizler de bu şekilde sayınızı belirleyin arkadaşlar. Şimdi hemen diğer rengimize geçiyoruz. Sizler de istediğiniz renkle devam edebilirsiniz. İpimi buraya şu şekilde sabitliyorum. Beyaz ipim kalacak. Şöyle. Burada 5'e tamamlıyorum zincirimi ve beyaz ipimi çekiyorum. Burada açılma yapmasın diye. Burada da bir miktar zincirim kaldı. Hiç sorun değil. Onu da hemen göstereyim. Buradaki zincirimizi şu şekilde keseriz. Bakın böyle de çektiğimizde bunu tam dibine gelecek şekilde ayarlarsınız. Şu kısma kadar da yapabilirsiniz. Bu şekilde fazlalığı da kaybedeceğiz. Evet, şimdi mavi ipimizle devam edelim. Buradaki zincirimi 5'e tamamladım ve çevirdim. Şimdi üstüne 1, 2, şöyle 2 oldu. Bir tane daha yapıyorum. 3. 3 kere doladım. 1, 2, 3. Evet. Şimdi bu dibimizi yapmayacağız. Hemen kendi dibindeki trabzanı yapmayacağız. Bir sonrakini şöyle bakın. Trabzanımıza şöyle 1, 2, 3 ve 4 adımda burayı tamamladık. 4 adımda burası tamamlandı. Şimdi tekrar 1, 2, 3 kere üstüne sarıyorum. Yavaş yapıyorum görmeniz için. 1, 2, 3 taneyi atlıyorum. Dördüncü yuvama 1, 2, 3, 4 kere de çıkarttım. Trabzanımı yapıyorum. Tekrar 3 kere sardım. Yanına 1, 2, 3 ve 4. 4 kere de sardım. Şöyle de göstereyim. Trabzanımı yaptım. 3 kere sardım. Bir yana tekrar 4 kere de çıkarttım. Trabzanımı yaptım. Bu arada da 3 tane boş yuvamız kaldı. Şimdi bu noktada ters çevireceğim.
Üstüne 3 kere sarıyorum ve şu kısımdan gelip arkadaşlar bakın buradaki ilk trabzanıma, yani bu şöyle tığımı arkadan doluyorum. Şöyle ipi elimle de şu alt kısımdan tutacağım. Bakın buradan çıkarttım. 1, 2, 3 ve 4. Şöyle bir görüntü oluşacak. Tekrar 3 kere doladım. Şimdi yanındaki şöyle iç kısımdan girdik. 1, 2, 3, 4 adımda çıktım. İkinci trabzanımı da yaptım. Üstüne doluyorum. 3 kere ve son bu üçüncü trabzan boşluğuna da üçüncü trabzanımızı yapıyoruz. 4 adımda çıkacağız. Evet. Bunu tamamladık. Şimdi şöyle döndürdüğümde şöyle bırakıp göstermek istiyorum. Bakın şöyle tutarak bu şekilde çapraz bir görüntümüz oluşuyor arkadaşlar. Şöyle tutacağım sizlere. 3 tane burada, 3 tane de arkada oldu. Şimdi devam edelim. Arada zincir çekmiyoruz. Tekrar üstüne sardım. 1, 2, 3 taneyi atladım. Dördüncü yuvaya tekrar 1, 2, 3, 4 kere de çıktım. Trabzanımı yaptım. Aynısını yanına da uyguluyorum. Üstüne 3 kere sardım. Tekrar 4 adımda çıktım. Trabzanımı yaptım. Şimdi bu aradaki boşlukları yapmak adına trabzanlarımızı ters çevireceğiz. 3 kere sarıyoruz ve şu şekilde tutup bakın şuradan geriden geliyorum. Aynı işlemi tersten 4 adımla çıktığım trabzanımı yapıyorum. Yavaş yapıyorum görmeniz adına. Oldukça kolay. Mantığını anladıktan sonra gerçekten.
Çok da farklı ve güzel duracak bu model. İkinciyi de yaptım. 3 kere doladım. Şöyle ipimizi açalım. Evet. Şu kısma da bir diğerini yapıyorum. 3 tane düz taraftan, 3 tane ters taraftan, toplamda 6 tane trabzan yapıyorum. Şöyle. Bu arada boşluk vererek şuradan başlıyorum. 3 tane yaptığım için diğerlerini de bu boşluklara denk getiriyorum arka kısımdan. Şöyle de çevireyim. Arkası da gözüksün. Evet. Şimdi bir tane daha buraya yapacağız. Bunu biraz daha hızlı yapabilirim sanırım. 3 kere sardım. 1, 2, 3 tane atladım. Dördüncüye. Üçüncü trabzanımı da yapıyorum. Şimdi ters çeviriyorum. Bu kısma bir tane, hemen yanındakine bir tane. Bu şekilde sıranızı tamamlayacaksınız. Evet, sonuncuyu da yapalım. Tamamladık. Dediğim gibi 3 tane motifim bitti. Şimdi üstüne tekrar 3 kere sardım ve şu kısma 4 kere de çıktım. İlk trabzanımı ve 2 tane yapacağım için ben ikincisini de en son zincirimin tepesine yapıyorum. Sizler dediğim gibi bu kenarlarda daha fazla trabzan yapmak isterseniz sayınızı ikişer tane değil, istediğiniz ebatta ayarlarsınız trabzanlarınızı. Ben başta 2 tane, sonda 2 tane yaptım. Ve ben burada ipimi keserek yapacağım. Sizler dilerseniz ip de yürütebilirsiniz. Bir miktar da uzun bırakıyorum. Şöyle içinden de düğüm atalım. Açılma yapmasın. Evet, bu kısmımız bitti. Şimdi üstüne bir trabzan sırası gideceğiz. Onun için beyaz ipimi tekrar bu noktadan alıyorum.
Bakın şuradaki zincirimin şöyle tepesine batacağım. Beyaz ipimi içinden geçireceğim. Burada ipimi yürütüyorum. 3 zincir çekiyorum. Üstüne aldım. Hemen bu trabzanların tepesine ikili trabzan. Hepsinin tepesine ikili trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde sona kadar ilerleyeceğim. Evet, sonuna kadar yapalım. İkili trabzanla şu noktaya kadar ilerleyelim. Evet, ben trabzanlarımı sona kadar yaptım. İpim burada kalacak, beyaz ipimiz. Biz tekrar bu noktadan başlayacağız. Her sırada renk geçişimizde arkadaşlar. Burada da hemen bu zincirimizin tepesine batalım. İlk trabzanımızın ve sarı olan renge geçtim ben. Şöyle 5 zincirimizi çekerek bu alttakinin aynısını yapacağız. Mavi olan sıramızı. Sadece kurulumunu göstermek istiyorum. Model anlatımı tamamlandı. Sadece dediğim gibi ikinci sıraya ve sonraki sıralara nasıl devam edeceğiz? 1, 2, 3 taneyi bırakıyorum. Dördüncüye geçiş yapıyorum. Aynısını burada yapıyorum. Zaten bu burgularımız eşit olacak. Aynı hizada. Bu trabzanlarımız baştaki trabzan sayımızla eşit olduğu için ve aynı şekilde başladığımız için sayımızda herhangi bir değişme olmamalı. Tekrar burada da devam ediyoruz. Evet, son trabzanı da yapalım. Evet, şu şekilde ikinci sıramıza da başlamış olduk.
Bir diğerini de şu noktadan sayacağız. 1, 2, 3 şuraya sabitleyeceğiz ve aynı işlemleri tekrar edeceğiz. Her arada beyaz sıramız olacak. Bir üst sıraya geçtiğimizde daha sonra tekrar diğer rengimize geçeceğiz. Ben şimdi bir miktar büyümüş şekliyle sizlere bir model de hazırladım. Onu da göstermek istiyorum. Şöyle tutayım. Evet, modelimiz budur arkadaşlar. Şöyle arka kısmımız oldukça güzel. Böyle çapraz trabzanlardan oluşuyor. Çok da farklı. Altına isterseniz ince müslin bir kumaş da diktirebilirsiniz. O şekilde bir bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Evet, videomun sonuna bebek battaniye kenar modelleri de ekleyeceğim arkadaşlar. Dilediğiniz bir modeli rahatlıkla bu modelde de uygulayabilirsiniz. Dediğim gibi bu modeli birçok örgünüzde de kullanabilirsiniz. Gerçekten çok farklı ve güzel bir model. Umarım memnun kalmışsınızdır. Yeni videolarda yine buluşmak ümidiyle diyorum. Videomun YouTube trend aramalarda ve Google trend aramalarında üst sıralarda yer alması için beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.